Dolayısıyla kadının kendi bedenini, kendi organlarını iyi tanıması ve bebeğin doğumu sırasında kullandığımız dışarıya açılan, yani uterus neresi? Uterus şekilde gördüğümüz gibi tıbbi ismi de uterustur. Yine tüpler dediğimiz bir organımız var. Dışarıdan görülebilir değiller. Karnımızın içerisinde, mesanenin ön tarafında nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle periyodik muayenelerimizi yaptırmamız gerekli. Şikayetleri ciddiye almalıyız. Mesela meydana gelen bir akıntı. Normali genel manada kabul görmüşü 28 gün. Bu da anormal bir bulgudur. Peki genital bölgenin hijyeni için tahribatına bağlı kanserojen hastalıkların gelişme imkanı da yıkanmaması gerekir. Oranın kendine has bir temizleme mekanizması mevcuttur. Kendi kendini temizler. Sebze meyveden zengin, dengeli, sıvı tüketiminin yeterli olduğu bir tanıyla tanı alıyor. Rahim ağzı kanseri ama bizim için çok farklı.
Demir oldukça önemli. Özellikle adet döneminin başlamasıyla beraber kadınlarda demir eksikliğine çok rastlıyoruz. Ya da biberle desteklememiz lazım. Özellikle eksiklik olan bireyler bunlara dikkat etmeli. Kendimize uygun olmayan şok diyetler ya da kendimizi aç bıraktığımız şok diyetler, aç kaldığımız diyetler yapıyorsak süre boyunca biraz azalabiliyor. Yani eskisi gibi yiyorum ama kilo alıyorum ya da kilo veremiyorum diyen danışanlarımız var.
Yani kiminde gelecek kaygısı, kiminde çocuklarımızla alakalı kaygı, torunlarımızla alakalı kaygı. Eğer bizler olumsuz anlam yüklüyorsak ve negatif düşüncelere çok fazla maruzsak kaygı düzeyimiz bizim artmış oluyor. Hem vücudumuzun beslenme kısmında, yani vücudumuzun ihtiyacı olan beslenme kısmını kazanmış oluyoruz.
İşeme fonksiyonlarına yardımcı, cinsel aktivitelerde yardımcı, bağırsak problemlerine, bağırsak aktivitelerine destek görevi sağlar. Şimdi bu kas grubunda bazı dönemlerde kas kuvvet zayıflığı veya çok gerginlik olur. Öksürürken, gülerken, kapıyı kilidini açtık o sırada. Zamanla da yavaş yavaş yürürken, merdiven inip çıkarken direkt, çünkü yüzeyde bir kas grubu olsa, kolumuz bacağımız olsa ağırlığı çok güzel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Çok iyi. Balonu yavaş yavaş içeriye doğru çekiyorum. Çektim iyice, iyice kasın. Şu alt bölgede kasıldığını hissedin. Bir kez daha çektim balonu. İyice kasın. Özellikle kasıklarda da kasılmayı hissedeceksiniz. Nefesi verdim, bıraktım.
Bir kez daha nefes aldım. Herkes kalktı maşallah. Çok güzel. Evet. Şimdi nefesi veriyorum. Nefes aldım, kalktım. Çok güzel. Tekrar nefes ver. Nefes alarak kalktık. Kaslarımızın da gevşemesini sağlayan bir hareket bu. Güzel. Şimdi kapalı bacaklarımız. Çok iyi. Güzel.
Bugün 8 Mart 2021'de hizmete açtığımız Kadın Sağlığı Danışma Merkezimizin hem 8 Mart dolayısıyla 3. yılını kutlamak amaçlı hem de Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kendi danışanlarımızla kutlamak için bir seminer planladık. Bugün kadınlarımızın nasıl sağlıkla hayatlarını idame ettirebileceği, hastalıklarının tedavisinde nasıl destekleyici hizmetler verdiğimizi ve evde küçük de olsa ufak hareketlerle, ufak beslenme önerileriyle ya da psikolojilerini düzeltebilecek önerilerle hayatlarının ne kadar kaliteli hale gelebileceğinden bahsetmeye çalıştık.
Hem konuların faydalılığı açısından hem de katılım açısından oldukça verimli, güzel, başarılı bir toplantıydı. Gerçekten ben de mutluyum ve katılımcıların gözünden de çok verimli geçtiğini hissediyorum. Yani sağlık halinin idamesi için, devamlılığı, sürekliliği için eğitimlerin devam etmesi gerekli. Çünkü sağlık açısından herhangi bir problem olup olmadığını, bir sorun olup olmadığını ancak bilgilenme sonrasında kadınların ya da insanların kendi bedenine sağlıkla ilgili bilgileri bilmesi sonucunda olur. Bu yüzden önemli.
Bu seminerlerin sık sık yapılmasını isterim, talep ederim. Bir danışan olarak daha önce bu sağlık merkezinden de destek aldım. Faydasını da gördüm, destek olduğunu da düşünüyorum. Daha sık ve daha çok topluma duyurulacak bir şekilde ulaşılmalı.
Ben çok beğendim. Yani hatta bu tarz etkinliklerin sık sık yapılması taraftarıyım. Şöyle ki tamam bizler bilgilenebiliyoruz ama bizim gibi birçok kadının da bu şekilde bazı bilgilere ulaşması gerektiğini düşünenlerdenim. Toplumun yapısını kadınlar oluşturduğu için onların o çekincelerinden uzaklaştırmak ve topluma daha iyi katkı sunmak amacıyla bu tarz etkinliklerin sıklaştırılması, hatta konuların daha da içerik olarak derinleştirilmesi gerektiğini düşünenlerdenim.
Daha önce de katılmıştım. Ederiz. Daha da böyle yaygınlaşmasını isteriz. Daha sık yerlere açılmasını isteriz. Danışan olarak da hizmetlerden de çok memnunuz.
Çok sevindim. Ben çok memnun oldum geldiğime ve çok faydalı buldum. Daha önce hiç katılmadım. İlk defa katılıyorum ama bundan sonra da hatta broşürünüzü de aldım. Bundan sonra da geleceğim inşallah.